Mutlu akşamlar. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. Tarihlerimiz 15 Mart 2022 gösteriyor. Günün sıcak gelişmelerini sizlere aktaracağız. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nca 3 ay görevinden uzaklaştırılan Kayseri Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Tahir Nur Saçan'la 6 eski yöneticinin resmi belgede sahtecilik ve zimmet suçlarından yargılanmalarına devam edildi.
Kayseri 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın ikinci celsesinde hakkında suç duyurusunda bulunulan 6 eski yönetici ve müştekiler katılırken basın mensupları duruşma salonuna alınmadı.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Mahkeme heyeti duruşma eksikliklerin giderilmesi için 30 Haziran tarihini ertelerken müştekilerden eski OSB Başkanı Ahmet Hasyüncü ETV'ye özel açıklamalarda bulundu. Hasyüncü, Asliye Ceza Mahkemesi'nde açılan ilk davanın kendi itirazları üzerine Ağır Ceza Mahkemesi'ne intikal ettiğini belirterek işin en vehametli tarafında olan OSB kasasından Dubai'ye aktarılan milyonlarca doların MASAK tarafından kime gönderildiğini öğrenmek istiyoruz dedi.
Dava bildiğiniz için Sanayi Bakanlığı müfettişleri tarafından hazırlanan 405 sayfalık bir iddianame vardı. Bu Asliye Ceza'da dava dosyası açılmıştı. Fakat bizim itirazımız üzerine Ağır Ceza'ya intikal etti. Ağır Ceza'da neler vardı? Lüzumsuz harcamalar, basına aktarılan paralar, evrakta sahtecilik, 79 kişiye yine usulsüz olarak ruhsat verilme, seçime hile kaldı, karıştırma gibi iddialar vardı. Biz bu hususta da belgelerimizi, biz müştekiyiz. Dolayısıyla şu anda organize sanayi bölgesinde 12 yıl başkanlık yapan ve bizden evvel de görev yapan, yani 45 yıl içerisinde organize sanayi üyelerinden hiçbir üye aidatı almayan bir organize sanayi, organizenin kasasında olan 40 milyon dolar bittiği gibi şu anda ne kadar borç olduğu da bilinmiyor. Organize tamamen. Daha işin vahameti var. Ne var? Vakıf var, Dubai var. Onlar hakkında suç duyurusu bulunduk. Sadece dava bu değildir. Bir de ayrıyeten de biz genel kurulun iptali yönünde de dava açtık. Yargı sürecimiz devam ediyor. Ağır cezadaki dava 30 Haziran'a tehir edildi. Ama bundan sonra bizim aynı şekilde dediğim gibi 1. Asliye Ticaret Mahkemesi'nde genel kurulun iptali yönünde, diğer taraftan da Asliye Ceza'da yine savcılıkta araştırılan işin en vehamet olan ülkenin parasını yurt dışına aktardıkları milyonlarca dolar var. Dubai'ye aktarılan para var. Bunun MASAK tarafından araştırılıp bu paranın kime gittiğini, bu sanayicilerin, Kayseri'nin, hatta ülkenin zarara uğratılanların da zimmet çıkarılarak yargılanmasını talep ettik. O süreçte devam ediyor.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, 5,5 milyon metrekarelik bir alanda hayvancılığa nefes aldıracak, üretimin üssü olacak Beydeğirmeni Besi Bölgesi Projesi kapsamında TOKİ tarafından 10 yıl vadeyle geri ödemeli büyükbaş besi çiftliği yapılacağını açıkladı.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kayseri Büyükşehir Belediyesi Kayseri İmar ve İnşaat AŞ tarafından hayata geçirilen Beydeğirmeni Besi Bölgesi için Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile görüşme gerçekleştirdi. Büyükkılıç yapılan görüşme doğrultusunda yeterli talep olması halinde hak sahiplerine TOKİ tarafından 10 yıl vadeyle geri ödemeli büyükbaş besi çiftliği yapımı işinin uygun görüldüğünü belirtti. Son müracaat gününün 8 Nisan olduğunu söyleyen Başkan Büyükkılıç, besicilere seslenerek Beydeğirmeni Besi Bölgesi sadece Kayseri'nin değil, ülkenin geleceğini ilgilendiriyor. Bu proje tamamlandığında yaklaşık 100 bin civarında hayvan üretimi sağlanacak ifadelerini kullandı.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kayseri Tarıma Dayalı Sera İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nin kısa sürede hayata geçirilmesine yönelik çalışmaları sürdürdüklerini belirtti.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi, Endüstri, Sanayi ve Ticaret Merkezi Kayseri'ye Sera Organize Sanayi Bölgesi kazandırılmasına yönelik çalışmalara destek veriyor. Bu kapsamda Kayseri Büyükşehir Belediyesi Mart ayı meclis toplantısında Kayseri Tarıma Dayalı Sera İhtisas Organize Sanayi Bölgesi için yeni koşullar, ödenecek kaynak ile ilgili yapılan değerlendirme yeni şekliyle oylamaya sunularak kabul edildi.
Kayseri Maliye Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanı'nın ilimizde modern teknolojik sera ve iyi tarım uygulamalarının geliştirilmesi, seracılığın belli bir alanda planlı ve organize olarak yapılması amacıyla Kayseri Tarıma Dayalı Sera İhtisas Organize Sanayi Bölgesi kurulmasında Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin kurucu üye olarak yer alması,
Bölge nereydi oraya?
Şey tarafı şey,
katılım payı oranı ve kurulacak iş heyetinde
Özde.
Yozgat tarafının olduğu yer.
temsil edecek kişi sayısının belirlenmesi talebinin görüşülmesi.
Özde. Yok.
Başkan Büyükkılıç, mecliste Sera Organize Sanayi Bölgesi'ne ilişkin 55. madde ile alakalı olarak Sera Organize Sanayi'nin Kayseri'ye ve Türkiye'ye büyük kazanım sağlamasını beklediğini ifade etti.
Bu yeni şekliyle talebin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İnşallah kısa sürede sera organizemiz hayata geçer. Yatırıma vesile olur. Himmet'te de civarında biliyorsunuz 90 derece sıcaklığında su çıkmıştı. Kayserimiz böylece 1 milyon metrekarelik bir alanda bu yatırım yapmak suretiyle en azından şehrimize, ülkemize büyük bir kazanım olur. Herhalde katma değer de sağlar, dövizde getirisi sağlar diye umuyor ve inanıyoruz. Alınan kararlar hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Battalgazi Mahallesi 2. Etap Kentsel Dönüşüm Projesi için vatandaşla anlaşma başlattıklarını söyleyerek 23 blok 864 daireden oluşacak 2. etap projenin hayırlı olmasını diledi.
Kayseri'nin Melikgazi ilçesi Battalgazi Mahallesi'nde 23 blok 864 daireden oluşan ikinci etap kentsel dönüşüm projesi için vatandaşla anlaşmalar başladı.
Cumhurbaşkanımızın onayıyla Küçük Ali ikinci etap, Battalgazi ikinci etapla ilgili arkadaşlar sağ olsunlar güzel bir çalışma yaptılar.
Vatandaşlarla görüşerek proje hakkında bilgi veren ve sorunlarını bizzat cevaplayan Başkan Palancıoğlu, kentsel dönüşümde hız kesmek yok. Vatandaşımızla anlaşarak arsa büyüklüğüne kadar daire vermeye çalışacağız. İyi çalışarak, arzumuz başladığımız bu çalışmayı tamamlayarak vatandaşlarımıza yeni dairelerine kavuşturmak, tüm hemşehrilerimiz ve şehrimiz için hayırlı olsun dedi.
Başkanım öncelikle elinize emeğinize sağlık. Şimdi bizim de 116 metrelik bir arsamız var. Buna ev sahibi olabiliyor muyuz? Sadece evimiz yok, arsamız var 116 metrelik. Ev almaya hak kazanıyor muyuz yani?
2+1 daire, 3+1 alamıyorsunuz. 2+1 alıyorsunuz ama üstüne de 3000 TL metrekaresi olmak üzere ödemesini yapmak şart.
MÜSİAD Kayseri Şube Başkanı Ferhat Akmermer ve Yönetim Kurulu üyeleri Melikgazi Belediyesi'ne ziyarette bulundu.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, MÜSİAD Kayseri Şube Başkanı Ferhat Akmermer ve Yönetim Kurulu üyelerine ziyaretleri için teşekkür etti.
MÜSİAD'ımızın yeni yönetimine, Başkanı Ferhat Akmermer Bey'e başarılar diliyorum. Kalkınma Ajansı'nda başlayan 2019'daki çalışmalarımdan bugüne kadar her zaman sanayicinin yanında olduk, destek verdik. Şimdi aynı zamanda da Kayseri Serbest Bölge Yönetim Kurulu Başkanı olarak sanayicilerle el ele verdik ve Kayseri'nin menfaatleri çerçevesinde hizmet ediyoruz.
Başkan Palancıoğlu, MÜSİAD'ın yeri ayrı, her türlü elimizden gelen desteği vereceğiz. Yeni dönemde kendilerine başarılar diliyor, ziyaretleri için teşekkür ediyorum dedi.
İyi gitmesi için uğraşıyoruz ya.
Allah güzel. Gemi çıkar çıkmaz düştü. Şimdi arkası gelecekse.
MÜSİAD Kayseri Şube Başkanı Ferhat Akmermer ise Melikgazi'de güzel işler yapıldığını görmekten mutluluk duyuyoruz. Misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederiz diye konuştu.
Gerçekten de Melikgazi'de de çok güzel işlere imza atıldığını biz de iş dünyası olarak görmekten ayrıca mutluluk duyuyoruz. Çalışmalarınızda da başarılar diliyoruz.
Gitmesi için uğraşıyoruz ya.
Allah güzel. Gemi çıkar çıkmaz düştü. Şimdi arkası gelecek.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar 2017 yılında hayata geçirdiği ve Türkiye'ye örnek olan sosyal marketle ikinci el eşya toplama merkezini ziyaret etti.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Kocasinan Gönüllüsü projesi çerçevesinde hizmete sunulan Zümrüt Mahallesi'ndeki sosyal marketi ziyaret edip yeni gelen ürünleri inceledi. Çolak Bayraktar, sosyal markette yeni çalışmaya başlayan Down sendromlu Ahmet Özlü ile yakından ilgilendi. Onunla sohbet edip ürünleri kontrol eden Başkan Çolak Bayraktar, sosyal belediyecilikte Türkiye'ye örnek olan hizmetler ürettiklerine dikkat çekti.
Biliyorsunuz yılın 12 ayı mevsimine göre kazaktan, monttan, kabandan, ayakkabıdan, trikodan, bebek, genç, yaşlı, yetişkin herkese uygun ürünleri burada ihtiyaç sahibi ailelerimiz dostları kartıyla gelip uygun zamanda alabiliyorlar. Ve artık mevsim itibariyle de kış mevsimini kapatıyoruz. Kış mevsiminin sonuna geldik. Yazlık ürünlerin teşrine başlamış olacağız.
Başkan Çolak Bayraktar ardından Yeşil Mahalle'deki ikinci el eşya toplama ve dağıtma merkezini ziyaret etti. Kocasinanlı Çınarların bağışıklık sistemini güçlendirmesine katkı sağlaması için her gün düzenli bir şekilde dağıtılan meyve ve sebzelerin yanı sıra ailelere teslim edilecek olan İAŞ paketlerini kontrol eden Başkan Çolak Bayraktar, sosyal projelerle gönül belediyeciliği uygulamasını en iyi şekilde yerine getirdiklerini vurguladı.
İnsan doğası gereği her şeyi tüketmeye meyilli. Özellikle de günümüzde tüketim çılgınlığının yaşandığı şu zamanlarda biz tüketiciler haklarımızı ne kadar biliyoruz? Gelin birlikte izleyelim.
Bugün 15 Mart Dünya Tüketiciler Günü. Tüketiciler Birliği Başkanı Mahmut Şahin günün anlamına ithafen ETV Kayseri mikrofonlarına tüketicilerin haklarını anlattı. Geçtiğimiz yıllarda 15 Mart günü yapılmış olan sıralamaya değinen Başkan Şahin, şu anda gündemi hayat pahalılığının oluşturduğunu kaydetti.
Tüketiciler geçtiğimiz seneler itibariyle hep bir takım sıkıntılardan bahsederlerdi ve biz onu sıralama yapardık 15 Mart'ta. Yani nedir? İşte bankacılık sektörü birinci sırada, telekomünikasyon 2, uzaktan satış, elektronik eşya servisleri falan diye giderdi böyle sıralama. Ama son 2 yıldır konuştuğumuz tek şey var, hayat pahalılığı.
Artık vatandaşların hata yapma lüksü olmadığını ifade eden Başkan Mahmut Şahin, nasıl bir ortam dilediklerini anlattı.
Şimdi tüketicilerin tabii hayat şartları, hayat pahalılığı sıkıntılarını daha da artırıyor. Çünkü ekonomik alışverişler ya da hata yapmama lüksü şu anda var. Hata yapamayız. Çünkü zaten kıt kanaat geçiniyoruz. Anlamsız ardı arkası kesilmeyen zamlar var. Bu zamlarda sorumlu kim? Birileriyle kavga etmek yerine biz zam yapanların zam yapma bahanesinin olmayacağı bir ortam istiyoruz.
Tüketici Haklarının Başvuru Merkezi'nin hakem heyetleri olduğunu kaydeden Başkan Şahin, Tüketiciler Birliği olarak taleplerini de dile getirdi.
Hakem heyetleri kaymakamlıklarda işlevini tam olarak yapamıyor. Onun için Ticaret İl Müdürlük'ten alınmasını talep ediyoruz biz Tüketiciler Birliği olarak.
Tüketiciler de hak arama bilincini kaybetmemeli. Yani hak aramak bir kompleks değildir. Tam tersi bir kişiliktir, bir karakterdir.
Tüketiciler Birliği Başkanı Mahmut Şahin artık neredeyse her vatandaşın alışveriş yaparken tercih ettiği taksitli alışveriş konusunda da vatandaşın ne gibi hakları olduğunu anlattı.
Şimdi taksit satışlar yapıyoruz. Bilinmiyor ama 7 senedir bir hakkımız var bizim orada. 7 senedir. Nedir o? 7 gün içerisinde taksit satıştan vazgeçme hakkı. Ürünü aldık, taksitle aldık. 7 gün içerisinde hiçbir sebep göstermeksizin vazgeçebiliriz. Mesela bir kredi kullandık. Taşıt kredisi, konut kredisi, ihtiyaç kredisi. 14 gün içerisinde hiçbir bahane göstermeden vazgeçebiliriz. Bu haklarımız var bizim. Ya da bir ürün aldık, ayıplı çıktı. 6 aylık bir süremiz var değişim için, iade için. İster iade hakkını kullanırız, ister değişim hakkını kullanırız.
Vatandaşların olası bir sıkıntı yaşaması halinde başvurulacak makamları söyleyen Başkan Şahin, sözlerini hak arama bilincinin önemine değinerek noktaladı.
Bununla ilgili de parasal sınırlar var. İşte 12.430'a kadar ilçe hakem heyetlerine, 15.280'e kadar il hakem heyetlerine, 15.280 lira ve üzerinde de tüketici mahkemelerine gidip hakkımızı arayabiliriz. Hakem heyetleri ücretsizdir. Fakat tüketici mahkemelerinde harç olmasa da bir gider avansı var. Yalnız haklı olduğumuz zaman onu da geri almak kaydıyla hak aramaktan vazgeçmemeli. Hani çünkü mesele para meselesi değil. Bize bir saygısızlık yapılıyor. Bize saygısızlık yapılmışsa bu hakkın peşine düşmeliyiz ve gelecek kuşaklara da çocuklarımıza bu hak arama bilincini öğretmemiz gerekiyor.
Artan mazot fiyatları yalnızca özel araç sahiplerini değil, ticari araç sürücülerini de oldukça etkiledi. Hatta durum öyle ki 2 yıldır taksiye binmeyen bile var.
Kayseri'nin merkezinde bulunan bir taksi durağının misafiri olduk. Tüm şoförler içeride çaylarını, kahvelerini içerken araçları ise dışarıda müşteri sırasında bekliyordu.
İşler bayağı bir düştü. Oturuyoruz gördüğünüz gibi.
Artan mazot fiyatlarından dolayı müşteriler tepki gösteriyorlar mı?
Müşteriler tepkiyi şöyle gösteriyorlar, araçlara binmiyorlar.
Valla bayağı bir zamandan beri bilmiyorum. En son bindiğimde 2 sene önce binmiştim.
Mazot fiyatı, yani petrol fiyatları düştüğü halde mazot fiyatları düşmüyor. Biz zaten çıkamıyoruz. Yani kurtarmıyor, gideceğimiz yere de kurtarmıyor. Zam yapalım diyorlar. Bu sefer vatandaşın alım gücü yok. Zaten taksiye binemeyecek. Elimizde olan müşteri de zaten gidiyor. Dezavantajlıyız şu an. Yani hava soğuk, kar yağıyor ama insanlar taksiye binemiyor.
Nasıl sizce taksi fiyatları?
Pahalı. Yani gerçekten bundan 3-4 ay öncesine kadar bakarsak pahalı yani.
Zaten işlerimiz düştü. Bir de mazota %100 zam geldiği için şu anda yani taksi müşterimiz olmadığı gibi de biz zaten işe gidemiyoruz zaten. Yani kontak kapatmayı bile düşünüyoruz yani. Çünkü o seviyeye kadar geldik artık. Yani biz sahipsiziz yani.
Taksi ücretlerinin de artmasını istemiyoruz. Bilakis düşmesini istiyoruz. Nasıl istiyoruz? Bize ucuz mazot versinler. Yani insanlar bugün ekmek parası kazanabilmek için sabah 5'te kalkıp gece 1'lerde 2'lerde evine giriyor ama aldığı para günlük 200 lira 300 lira. Bundan ev geçinirse buyursunlar, hep beraber geçinelim yani.
Yargıtay 12. Ceza Dairesi tarafından dikkat çeken bir karara imza atıldı. Alınan karar doğrultusunda asansör bakımı yaptırmayan yöneticiye kişilerin asansörde yaralanması halinde taksirle yaralama suçundan hapis cezası verilir denildi. Alınan bu kararı yorumlayan Kayseri Barosu Avukatı Niyazi Ünalmış, kararı yerinde bulduğunu söyleyerek asansör bakımlarının titizlikle yapılması gerektiğini vurguladı.
Yargıtay 12. Ceza Dairesi ilginç bir karara imza attı. Karara göre asansör bakımı yaptırmayan yöneticiye kişilerin asansörde yaralanması halinde taksirle yaralama suçundan hapis cezası verileceği belirtildi. Kayseri Barosu Avukatı Niyazi Ünalmış, Yargıtay'ın almış olduğu bu kararı yerinde bulduğunu söyledi.
Bu asansörlerin işte bakımsız kalması, asansörlerin bina yönetimleri tarafından ilgilenilmemesi, asansör bakım ve işletim yönetmeliğine aykırılık teşkil ediyor. Bu yönetmeliğin 10. maddesinde bina yöneticilerinin bu bakımla, bu işte asansörlerin bakımı ve işletilmesiyle ilgili yükümlülükler veriyor bina yöneticilerine. Dolayısıyla asansörler çok da ciddi karşılaşılıyor. Yani Kayseri'de de bunun örnekleri var. Asansör düştü, işte insanlar öldü. Asansör düştü, insanlar yaralandı. Yargıtay da çok yakın bir tarihte bununla ilgili bir karar vermiş. 12. Ceza Dairesi. Eğer bina yöneticileri tarafından bakılmayan, işletilmeyen, yani bakımını ve giderlerini düzgünce yapmayan bina yöneticileri böyle bir eylem gerçekleşirse, bir düşme, bir yaralanma, bir ölüm gerçekleşirse bu eylemden sorumlu olacağına hükmetti Yargıtay. Taksirle yaralama ya da taksirle öldürme suçundan cezalandırılması gerektiğini söyledi ki çok ciddi bir karar. Aslında bina yöneticilerinin kendi sorumluluklarını çok ciddi bilmeleriyle ilgili bir karar. Çünkü yani orası can taşıyor ve Kayseri'mizde biliyorsunuz çok yüksek katlı binalar var. Çok yükseklerden böyle bir asansör düşmesi Allah korusun çok ciddi mağduriyetlere sebebiyet verebilecek.
Ünalmış, asansör bakımlarının titizlikle yapılması gerektiğini de vurgu yaptı.
Biz buradan bina yöneticilerine asansörle ilgili bakımlarını yaptırmalarını, çok ciddi şekilde bu işe titizlenmelerini tavsiye ederiz. Yargıtay'ın bu kararı da çok yerinde bir karar diye söyleyebiliriz.
Türkiye'de SMA hastalığıyla mücadele eden kişilerden her birisi ortalama 2 ile 4 yaş aralığında 600 çocuk bulunuyor. Kayseri'de ise Zeynep öğretmen bu çocuklara gönül verdi. Kampanyalar düzenledi. Haber merkezimiz sizler için hazırladığı bu haberi birlikte izleyelim.
18 yıllık görsel sanatlar öğretmeni ve duvar ressamı Zeynep Aytaş, yalnızca kendi öğrencileriyle değil, Türkiye'nin dört bir yanındaki SMA hastası olan çocukların yardım kampanyalarıyla da ilgileniyor.
Bizler toplum olarak çok duyarlı insanlarız, merhametli insanlarız. O insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. Çünkü bir ilaç firmasının anlaşması gerekiyor devletle. O anlaşma olmadığı için şu anda çocuklarımız yurt dışında tedavi göremiyor. Bizler halk olarak işte sosyal sorumluluk projeleri adı altında çocuklarımızın sesi, nefesi olmaya çalışıyoruz.
Zeynep öğretmen sosyal medya üzerinden kurmuş oldukları platformu anlattı.
Kurduğumuz platformun ismi Sen Varsan platformu. Sen Varsan Umut Var diyoruz. Kampanyası başlamış birçok bebeğimiz var fakat hala seslerini duyuramamış durumdalar. O yüzden yavrularımızın sesi olmak için bir ay boyunca tanıtımlarını yapıp, yayınlarını yapıp bir ay sonrasında da bağış gecemizi düzenleyip başka bebeğe geçiyoruz.
Bir bebeğimiz vardı Furkan, onun tedavisini tamamladık, o yurt dışına gitti. Biraz bu tedavi sürecinden, bağış kampanyalarından bahsetmenizi rica edeceğim.
Tabii ki Furkan bebeğimiz Adana'da yaşayan bir yavrumuzdu. Ben kampanyasına %7 iken girdim gönüllü ablası olaraktan. Aktif bir şekilde 11 ay ben gönüllülük yaptım. 16 ayda da kampanyasını bitirdik. Biraz ağır ilerleyen bir kampanyaydı. O da sesi duyulmamış bir yavrumuzdu. Ama çok şükür kampanyasını tamamladık. 1.960.000 euro toparladık ve şu an Dubai'de ilacını almak üzere sipariş edildi.
Kayseri'de yaşayan SMA hastası Hasan Çınar bebeğin tedavi sürecine değinen öğretmen Aytaş, kampanyanın şu anki durumunu açıkladı.
Memleketimizde Kayseri'deki yavrumuz için çabalıyoruz. Hasan Çınar SMA tip 2 hastası. Toplamamız gereken rakam 1.200.000 dolar. Hani çok yüklü meblağlar gibi gelse de gerçekten çok kişiyle az tutarlarla tamamlanıyor. Şu anda kampanya %34'te.
Vatandaşların bu sürece nasıl bir katkı sağlayacağını anlatan Zeynep öğretmen, herkesi iyilik zincirine katılmaya davet etti.
Biz Kayseri olarak istesek çok çabuk bir şekilde bu kampanyayı bitirebiliriz. Herkesi duyarlı olmaya davet ediyoruz. Kumbaralar istesin esnaf arkadaşlarımız. İşte Instagram'da yayınlarımız oluyor. Orada lütfen her akşam Hasan Çınar'ın sayfasını takibe alıp hani 1 lira, 3 lira, 5 lira, 10 lira hiç fark etmez. Gelip bağışta bulunsunlar. Yavrularımızı eşine, dostuna, çevresine anlatarak iyilik zincirimizi büyütüp bizlere destek olsunlar istiyoruz. Emin olun iyileşiyorlar. O yüzden diyoruz ki hep bu ilacı alan çocukları takibe alsınlar. Oradaki mucizevi iyileşmeyi görünce kendileri de eminim ki canla başla savaşacaklardır.
Kayseri'de yaşayan 21 aylık Beren Öçalan, Erciyes Kayak Merkezi'nde pistlerin tozunu alıyor. Henüz konuşmayı öğrenemeyen Beren, kayak pistinde görenleri ise kendine hayran bırakıyor.
Erciyes Master Planı'yla Türkiye'nin en önemli kayak merkezlerinden bir tanesi haline gelen Erciyes Kayak Merkezi'ndeki 112 kilometre uzunluğundaki 41 pist her yaştan kayak severlere hizmet vermeye devam ediyor. Kayseri'de yaşayan Bennur ve Evren Öçalan çiftinin kızları 21 aylık Beren de kayak takımlarını giyerek Erciyes Kayak Merkezi'nde kayak yapıyor. Henüz konuşmayı öğrenmeyen Beren'in pistlerde kayak yaparken gören vatandaşlar şaşkınlıklarını gizleyemezken minik Beren hiçbir yardım almadan usta kayakçılara taş çıkarırcasına karın keyfini çıkarıyor.
Beren, anneciğim nereye gidiyoruz? Evet, kayak yapmayı seviyor musun? Seviyorsan gözünü kırp. Görüşürüz de. Öpücük at.
Bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Kayserispor Cuma günü deplasmanda oynayacağı Karagümrük maçının hazırlıklarına başladı. Sarı Kırmızılılar bu hafta kazanmak arzusunda.
Süper Lig'in 30. haftasında deplasmanda Karagümrük'le karşılaşacak Kayserispor hazırlıklarına başladı. Alanyaspor ve Konyaspor yenilgisi sonrasında morallerin bozuk olduğu sarı kırmızılı takımda teknik direktör Hikmet Karaman oyuncularının Karagümrük maçına fokuslanmasını istedi. Antrenmanlarda oyuncularını sık sık uyararak bireysel hatalardan uzak durulmasını isteyen Karaman, sol bekte görev vermeye hazırlandığı Yasir Subaşı üzerinde duruyor.
Geride kalan pazar günü oynanan Kayserispor Konyaspor maçında tribünde kaç bin taraftar olduğu belirlendi.
Süper Lig'de mücadele veren Kayserispor'un sahasında oynadığı Konyaspor maçında tribünde kaç bin izleyici olduğu tespit edildi. Kayserispor Kulüp yetkililerinden alınan bilgilere göre localar ve kombine biletler dahil Kayserispor Konyaspor maçını 7212 kişi Kadir Has Stadı'na gelerek izledi. Kayserispor'un bir hafta öncesinde sahasında oynadığı Alanyaspor maçını 7129 kişi izlemişti.
Erkekler Voleybol Ligi'nde şampiyon olan Develi Belediyespor'a 150.000 TL prim sözü verildi.
Kayseri Büyükşehir Belediye Meclis toplantısında Develi Spor Erkek Voleybol takımına 100 bin lira prim verilmesi kararlaştırıldı. Belediye Meclis toplantısında gündem dışı söz alan Develi Belediye Başkanı Mehmet Cabbar, Erkekler Voleybol 1. Liginde şampiyon olan Develi Belediyespor'un Türkiye'de en iyi 8 takım arasına girdiğini belirterek destek istedi. Büyükşehir Belediyesi 100 bin lira, Melikgazi Belediyesi de 50 bin lira prim sözü verdi.
Teknik heyetimizle beraber biz sporcularımızla 23 kişiyiz. Yani artık takdiri size bırakıyorum.
Başkan da
Şu anda arkadaşlarımız playoff için Ankara yolundalar başkanım.
o zaman 100 bin lira olarak onu revize edelim.
Peki
Siz tasarrufunu kendiniz amatör sporumuza destek faslından oldun başkanım. Tamam mı?
Kayseri'nin en çok izlenen spor programı Sportif bu akşam saat 21'de canlı yayında ETV Kayseri ekranlarında olacak.
Kayseri'nin en çok izlenen spor programı Sportif bu akşam yayınlanacak. Saat 21'de canlı yayınlanacak programda gazeteciler Yüksel Yıkılmaz ve Ferhat Yağmur Süper Lig maçlarını, Kayserispor Konyaspor maçının öncesini sonrasını konuşacak. Merkez Hakem Kurulu'nun hakemlerle ilgili verdiği kararlarda tartışılacak. Ayrıca Kayserispor Konyaspor maçının skorunu doğru tahmin edenlere hediyeler verilecek.
Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Bizden hemen sonra saat 21'de sportif programı sizlerle olacak. Yarın saat 19'da bizler yeniden burada olacağız. Günün gelişmelerini aktarmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.